Anadolu'dan Ezgiler konserinde Sinan Cem Eroğlu, Hazır Demir, Halit Çelik, Caner Karacan ve Ersan Naroğlu gibi değerli sanatçılar sahne aldılar. Konserde hep bir ağızdan türküler okundu.
Nasıl buldunuz konseri?
Ee, esas size sormam lazım. Siz dinleyici olarak vardınız.
Biz gayet tatmin olduk. Müzik keyfini yaşadık.
Evet, bizler de misafirperverliğinden, e, ses düzeninden, e, izleyici, dinleyicinin gerçekten de e, çok beklediğimizin ötesinden güzeldi.
Hı hı.
Çok memnun kaldık.
Biz de memnun kaldık. Ee, bildiğimiz kadarıyla Berlin'e sık sık geliyorsunuz. Ee, yani birkaç sefer geldiğinizi söylediniz. Hatta e, üç dört, dört tane de e, plağınız var. E, peki ileriye yönelik projeleriniz var mı?
E, bizler işte yorumcular, enstrüman çalan müzisyenler, e, tabii ki kendilerine göre e, hep böyle az da olsa, öz de olsa e, geleceğe dair mutlaka bir projeleri ol, olacaktır. E, bizler de öyleyiz. İşte söylediniz, dört tane albüm şimdiye kadar yaptım. E, daha yenisi işte üç sene oluyor kalan müzikten. E, tabii ki bizler hiç durmayız. Yani bağlamamızı çalacağız, sözlerimizi yazacağız, sahne alacağız. E, bunlar bizlerin günlük işlevi olarak görüyoruz. Ama sevdiğimiz bir yoldur.
O yolu da gayet iyi yansıttınız bu gece bizlere. Ezgiler ya da türküler ne ifade ediyor?
Ee, evet, yani taşıyıcıyız. Bizler sonuçta çaldığımız bağlamayı ben yapmıyorum. Ee, söz evet yazabiliyorum bazen ama sonuçta e, yüzyıllardır dile gelmiş acıları, sevdayı, haykırışı dile getirmiş ozanların e, türkülerini, şiirlerini e, sizlere seslendiriyoruz. Yani taşımış oluyoruz bugünlere. E, kültür olarak görüyorum ben türkü söylemeyi. Sanat da değildir bana göre. Çünkü kültür halkla bütünleşmiş. Halkın içinde gelen acıları her deyimle söze gelen şiirler yakılarak, söylenerek bugünlere taşınmış. Yani bir kültürdür. Bu kültüründe de tabii aynı zamanda söyleyen, sazı yapan, dinleyen halk birdir. Yani ayırt edemezsiniz. E, izleyici, dinleyici olmasa kendi kendine çalıp söylerim ama ne ne fayda diye. Sonuçta bir kültürün e, mirasçılarıyız. Güzel de bir kültürün mirasçısıyız.
Çünkü insanoğlu evet dışa yönelik çok değişebilir ama içteki, yani insanoğlu içteki acıları, sevdayı olduğu kadar şimdiye kadar nasıl yaşamışsa ve böyle de yaşayacaktır.
Böyle bir konsepte nereden geldiniz? Hangi fikir sizi bugüne getirdi? Yani böyle bir konseri yapma fikrine vardınız.
Öncelikle çok teşekkür ederim T V Türk'e. Bizleri bu gece de yalnız bırakmadı. Çok teşekkür ediyorum. Nereden böyle bir konser düşüncesi geldi? Zaten ben uzun süredir kendim bir konser yapayım diye düşünüyordum. Daha çok eğitim, bağlama eğitmenliği yapıyorum. Öğrencilerimle faaliyetler düzenliyorum. Veyahut da misafir olarak konserlere gidiyorum. Zamanı gelmişti. Anadolu Ezgileri başlıklı bir konser yapalım dedik. Neden Anadolu Ezgileri? Çünkü ezgiler Anadolu'nun bağrından kopan gelen seslerdir. Ee, aşıklarımız, ozanlarımız, onları e, yad etmemiz lazım. Onların bize verdiği bu büyük değerleri biz onların bayrakları olarak seslerini duyurmaya çalışıyoruz. Bizler onlara çok şey borçluyuz.
E, iki tane de konuk sanatçımız vardı. E, Hamburg'dan gelmişlerdi sanırım. Ve sizin onlarla bağınız çok eskilere dayanıyor sanırım.
Evet, evet. Ee, Hazır Hocam, Hazır Demir Hocam, İstanbul'da tanışmıştık. Ben bağlama dersine gitmiştim. Çok değerli hocam Ümit Yılmaz'ın yanına. Orada bağlama dersleri alıyordum. Kendisiyle orada tanıştık. Daha sonra Hamburg'da ikamet ettiğini duydum. Çok sevindim. İşte bugün yarın, bugün yarın konser yaparız dedik. Kısmet bugüneymiş. Sinan hocamla da yine İstanbul'da tanışmıştık. Daha, daha doğrusu iki bin on üçte Bağlama Platformu'nun düzenlediği bir büyük etkinlik vardı. Orada tanıştık. Hamburg'a taşındığını duymuştum. Kendisiyle irtibata geçtik. Böyle böyle bir düşüncem var dedim. Sağ olsunlar, kırmadılar. Bugün de yanımızdaydılar.
Peki sizin açınızdan e, konser nasıl geçti?
Ben biraz heyecanlıydım. Uzun zamanlardır sahne almamıştım. Ama yine de çok verimliydi, çok güzeldi. Seyirci kitlesi çok iyiydi. Bizi pür dikkat dinlediler. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Benim açımdan çok olumluydu. Hepinize teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de doyurucu bir etki, e, doyurucu bir ezgi gecesi oldu bizler açısından da. Çok teşekkürler. Bu akşam Anadolu Ezgileri adı altında Halit Çelik'in düzenlediği programda siz de konuk sanatçı olarak katıldınız. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Bahsedeyim. Ee, Ankara doğumluyum. Ee, daha sonra e, babamın da bağlama yapması nedeniyle müziğe olan ilgimi ailemin de keşfetmesiyle İstanbul Teknik Üniversitesi Konservatuvarı'na kaydoldum bin dokuz yüz doksan yedi yılında. Ee, orada ortaokul, lise, üniversite, yüksek lisans, doktora <laughs> yaparak e, mezun oldum. E, aynı kurumda üç yıl hocalık yaptım. E, birçok albümde birçok sanatçıyla prodüktörleri olarak çalıştım. Halen çalışmaya devam ediyorum. E, birçok farklı enstrümanı çalıyorum. E, bunun dışında da işte stüdyodaki mesaimin dışında da birçok konser e, veriyorum. İşte yakın zamanda yine bir Amerika turnem olacak, bir buçuk ay kadar on konserim olacak. E, üç tane Amerikan Üniversitesi'nde ders vereceğim e, Türk müziği üzerine. E, onun dışında e, yeni bir albüm, yeni solo albümü yayınladım Ocak ayında. E, o çıktı. E, yine Ocak ayının sonunda da e, ilk Türkiye'li sanatçı olarak dünya ünlü sosyal medya sitesi Facebook'tan gelen sipariş üzerine onlara müzikler yazdım. Onlar yayınlanacak bütün dünyada. Ee, Mart ayında da tekrar San Francisco'da Facebook'a gidip orada onlarla e, özel Facebook özel müzikler yazıp kaydedeceğim. Ee, şimdilik böyle. Berlin'de olmak güzeldi bu akşam. Çok zevk aldık.
Evet, nasıl buldun? Yani sizin açınızdan nasıldı?
Berlin'i seviyorum ben. Ee, aslında Türkiye'den e, Hamburg'a taşınmadan önce Berlin'i düşünüyorduk. Ee, sonra rüzgar bizi Hamburg'a attı. Ee, ama Berlin'i hep özlüyorum. İstanbul'u biraz andırıyor. İzleyiciden çok memnun kaldım. Çok ileride.
Biz de sizden memnun kaldık. <laughs> Gayet güzeldi. Bir de çok farklı enstrümanları kullanıyorsunuz yaptığınız programlarda.
Aha. Aynen.
Ee, bu ç- yani Anadolu ezgileri mi yapıyorsunuz yoksa farklı bir tarz mı?
Yani ben Anadolu ezgileriyle tabii e, büyüdüm. Onların içine doğdum. Okulda da onu okudum, öğrettim. Hala öğretiyorum vesaire ama e, çok otantik yapamıyorum. Öyle bir otantik şekilde büyümediğim için aslında şehirde büyüdüm çünkü. E, bir de başka tarzdan müzisyenlerle, başka ülkeden müzisyenlerle çalışınca başka soundları da insan algılıyor. Onun için ben onları elektronik müzikle bizim otantik Anadolu müziğini kombine etmeye çalışıyorum diyeyim. Ee, sahnede bugün de izleyenler görmüşlerdir herhalde. Yani yanımda birçok alet, işte elimde de birkaç enstrüman, onları aynı anda çalarak e, sahnede verdiğim örnek gibi, yani pizzayı hem pişiren usta, hem servis eden usta, hem de yiyen kişi olarak <laughs> aslında sahnede yapıyorum. Biraz farklı tınlıyordur izleyiciler için ama işte nasıl yaptığımı da gösteriyorum ve sunuyorum aslında aynı zamanda onlara.
Yok, gayet güzeldi. Gayet gayet güzeldi. İlk defa böyle bir e, müzik dinledim diyelim.
Ne güzel.
Bir kişiden.
Okey. <laughs> Ne güzel.
<laughs> Benim için ilkti ve gayet de güzeldi.
Ya te- tekrar Berlin var.
Tekrar Berlin var mı?
O, e, Şubat ayının sanıyorum ikinci haftasına geleceğim. Daha önce aslında Aralık ayında da gelmiştik. Halit Çelik Müzik Okulu'nda e, onun öğrencileriyle atölye çalışması yapmıştım. Sanıyoruz Ocak ayında yaptığımız çalışmayı tekrar Şubat'ta tekrarlayacağız. Bir daha geleceğiz Berlin'e.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı Berlinlilere?
Ee, Berlinlilere, konsere gelenlere çok teşekkürler. İlgileri çok iyiydi. Ben çok zevk aldım gerçekten. Bir daha görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bilmiyorum, tabiatım öyle. Hani derler ya, kardeş neredesin sen? Hele gel bir öpeyim. Ben de öyleydim Hazır abiye. Tabii Hazır abi çok dolu bir insan. Böyle baktı dedi ya bu da kim gibisine ne istiyor böyle Ümit Hoca ile falan konuşuyorduk. Sonra tabii baktı ki ben de fukara bir insanım. Yani o kadar da değil yani. Neyse dedi, gariptir dedi. Tanıştık. Kısmet bugüneymiş. Ha bugün ha yarın, ha bugün ha yarın derken hocamı davet ettim. Kırmadı beni. Çok teşekkür ederim Hazır abi. Çok teşekkür ederim.